Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ekiple birlikte Lockdown Protocol'e başladık. Çoğumuz hiçbir şey bilmiyor. Yayında oynadık. Bunu YouTube'a atmak için de giriş çekmek istedim sizler için. Bunu bir kere hatırlatacağım. Videoyu beğenirseniz beğenmeyi, diğer videolarımda beğenirseniz abone olmayı unutmayın. Bence beğenirsiniz, bir göz atın derim. Yayınlarda ekiple birlikte oyunlar oynuyoruz. Eğer siz de bizimle anlaşabileceğinizi düşünüyorsanız, bizimle birlikte oyunlara gelmek isterseniz hepinizi yayınlara ve oyunlara bekleriz. Hadi videoya geçelim. Pardon pardon, bu taraf.
Süleyman gel sana bir şey itiraf edeceğim. Keklerde şey yazıyor ya, B yazıyor ya.
Evet.
Ben onu Türkçe anlayıp beyaz olarak okumam. Kaç point?
Hadi ready verin ya da başlatıyorum.
Alo, başlat istersen.
Burası nere lan? Ne lazım? Bakmadım. Green red. Sonra white red. Önce green red alalım. Abi ne yapıyorsunuz ya? Aha bir tane daha. Kırmızı nerede? Güzel. Green red. Yellow red. Hop, o da burada.
Bar niye yok?
Hata almış.
Pizza yapılmış. Scanner yapalım.
Merhaba. Al hediye. Aşağı, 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 aşağı. Dur, dur. Sol, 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 sol. Çok gittin, azıcık aşağı. Azıcık daha. Dur, dur, çok. Kamerayı çok oynatıyorsun. Sağ aşağı. Sağ aşağı, sağ aşağı. Yok olmaz. Sol. Sol, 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 sol.
Demediler, gidiyorum.
Devam et, devam et, devam et.
Ya da değil, şunu mu göster?
Dur. Heh. Aşağı, aşağı.
Hala.
Aşağı. Bak, tehlikeli izle. Sağ, dümdüz sağ, dümdüz. Aşağı in. Dümdüz aşağı in.
Tamam hadi gidelim.
Ne yaptın?
Lan Taylan benimki nerede?
Attın. Burada attın, kıyafeti attın.
Tamam.
Tornavida var mı? Aha. 1 3 5 6 13 65'te değil. Of. Abi keyfi birilerini öldürmek istiyorum ya. <laughs> Aynen. <laughs> Çok güzel geldin. <laughs> Özür dilerim. <laughs> Keyfi. Vent'in yeri nere? Tornavidam yok. Tornavida! Aha burada. Vent bir tane daha var. O nerede?
Zaten döverim.
<laughs> Özür dilerim. Ama ödül aldılar, ödül aldılar. Mecburdu. <laughs> Ödül aldılar, mecbur öldürdüm ben.
Oh yeah.
Lan. Ben kim öldüremiyor?
Hadi Nisa.
Herkes öldü mü? Ne oldu anlamadım ki.
Vent'i yap, boş ver kimin öldüğünü sen.
Oo. Ventten bir tane kalmış. Kameraya bakalım.
Vent bul, vent.
Nerede abi?
Neyse kaybet.
Teoman.
Ben mecbur öldürdüm.
Teoman abi katildi. Teoman katildi bu arada.
Hayır, değildim.
O zaman Tarık abi katildi.
Hayır, biz Tarık'la görev yaptık bir sürü. Teoman katildi.
Ben anasının gibi görev yetiştireyim.
Hayır.
Bir dakika.
Gülbahar nerede?
Gülbahar abla oyundan düşse o zaman oyunu baştan başlatmıyor mu?
Görevlerin bitmesi lazım oyunun bitmesi için.
Hayır, görevlerin bitmesini lazım. Biz Tarık'la görev yaptık çünkü çok.
Hani oyunda
Oğlum sen mi katildin?
ben niye pressure yaptırayım? Yapamayayım katil olsa.
Bilmiyorum, düştüm ben.
Tamam.
Sadece konuşmuyor yani.
Ya ben Teoman katil değildi. Ben görev yaparken geldi kafama shotgun'la sıktı bu arada.
Taylan çok güzel koştun.
Hadi başlat.